Şşt. Bana telefon açıp annemin adresini söyleyen... Bak bir şey yapmayacağım. Sen miydin, değil miydin?
Ben değildim.
Lan! Yalan söyleme bana. Şşş, kaldır kafanı. Bana. Yalan söyleme. O sendin değil mi?
Yemin ederim ben değildim. Ben seni hiçbir zaman aramadım. Sana hiçbir zaman telefon etmedim.
Seninle bir anlaşma yapalım mı?
Vay kardeş. Sen dönüp dolaşıp benim kucağıma düştüğüne göre... Şu demektir, yanlış mıyım?
Anlaşma yapmak istiyor musun?
İstemiyor musun?
Yok, yok, yok. Ben senin gibi anlaşma yapmam.
Peki sana anneni verirsem, sana anneni verirsem sen de beni korur musun?
Peki polis oldu mu?
Oldu. Çok da iyi polis oldu. Kız kardeşimi hep sevdi. Ne bana ne de kız kardeşime asla ihanet etmedi.
Biri seni Kerem. Yat, yat yere, yere yat. Kişi bu biri. Kerem, haberdar et beni.
Tamam abi.
Çetin.
Abi.
Adem'in haberi var mı koçum?
Aradım abi, geliyor.
Eyvallah. Müdürüm, iki dakika bir konuşabilir miyiz?
Hı. İyi konuşalım bakalım. Of. Söyle.
Emniyette ikinci bir muhbir var.
Ne diyorsun lan sen?
Harbi diyorum. Veli denen o iki kişi koymuş içeriye. Meltem'i infaz eden de diğer muhbir.
Yok arkadaş, bu iş böyle olmayacak. Ben bu işi bitireceğim. Amirlerimle konuşacağım. Bu işi bitireceğim. Ulan insan kendi memuruna güvenemeyecek mi? Biz bunlara operasyon teslim ediyoruz. Silah arkadaşlarının canlarını emanet ediyoruz. Ben bu işi bitireceğim.
Ne yapacaksınız müdürüm?
Tasfiye, alayını tasfiye edeceğim. Hepsi soruşturma geçirecek.
Bekleyin müdürüm.
Niye bekleyeyim oğlum? Daha neyi bekleyeyim lan?
Bırakın bunu da açığa çıkarayım ben.
Adalı, böyle bir şey yok.
Ya Veli ile benim tek bağlantım bu müdürüm. Lütfen müsaade edin, ikincisini ben ortaya çıkarayım.
Ya sen de bırak şimdi Veli'nin peşini. İşi bize bırak. Biz de elimizden geldiği kadar yapalım şu işi, yakalayalım.
Bırakamam, olmaz. Bunu yapamam.
Nasıl yapamazsın oğlum?
Çünkü annem yaşıyor. Benim annem yaşıyor ve Veli onun nerede olduğunu biliyor. Annemin yerini söyleyecek tek kişi de Veli.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Ya müdürüm bunun dalgası, dümeni falan yok. Ben çok ciddiyim. Senden bir şey rica ediyorum. Şubedeki herkese muhbirin Meltem olduğunu söyle ve öldüğünü de söyle. İkinci bir muhbirden kimseyi haberdar etme.
Ha. Şubeyi yemle diyorsun yani.
Aynen.
Ha.
Aynen. Adem, gel biraz seninle konuşalım. Bırak. Gel oğlum gel. Gel biraz konuşalım seninle. Abi istemiyorum konuşmak falan. Şş. Gel burada kalma. Burada kalma.